Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün Dacia Sandero'muzun ömrünü dolduran lastiklerini yenileriyle değiştirmenin vakti geldi. Şurada görüyorsunuz yeni lastiklerimiz duruyor. Bugün lastiklerimizi değiştireceğiz. Bakalım Şirin evlere gidiyoruz. Jantcity firmasına. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sibopları yenilesek mi? Bakayım siboplar.
Yoklar yeni ya.
Yeni değil, orijinali. Kalsın.
Değiştireyim istiyorsan sıkıntı yok.
Değiştirme değiştirme ya. Bir daha sonra değiştiririz. Şey, orijinal sibopları.
Tamam abi, nasıl istersen. İstersen çelik de var abi, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ya. Problem değil. Biz de lastikçiyiz. Out.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Lastiklerimizin montajını tamamladık şu anda. Lastiklerimiz artık arabamızın üzerinde. Şöyle isterseniz bir lastiklerin nasıl durduğuna bir bakalım. Evet arkadaşlar, lastiklerimizin takılmış hali böyle. E, lastiklerimiz Hankook marka. Güney Kore markası. Premium sınıfta. Hamuru yumuşak. Güzel bir lastik. Şöyle ölçümüzde iki yüz beş elli beş on altı doksan bir V versiyonu. Şöyle göstereyim. E, iki bin yirmi tarihli. Şöyle dişleri vesaire de bu şekilde. Şöyle Continental'lere göre biraz daha alçak durdu. Yani biraz daha yakışıklı durduğunu söyleyebilirim. Orijinal lastikleri bu araçların Continental, yani benimki en azından Continental olarak gelmişti. iki yüz beş elli beş on altı doksan bir H olarak gelmişti. Benimki doksan, yani yeni taktıklarım doksan bir V. doksan bir V ya da H ne oluyor? Hız endeksi. Yani işte biri yüz seksen kilometre iki yüz kilometre kadar hız sınırı varsa diğerinin biraz daha fazla ki bu araçla ne kadar yapabiliriz? Böyle denk geldi diyelim. Şimdi bu araçların orijinal lastik ölçüsü nedir diye çok soru soruluyor. Dacia gruplarında görüyorum. Bakın arkadaşlar, Dacia Sandero Stepway'in orijinal ölçüsü burada görüldüğü gibi iki yüz beş taban genişliğimiz, elli beş yanak, yani tabanın yüzde elli beşi kadar demektir. R on altıda jantın inç boyutundan e, ölçüsüdür. Orijinal ölçü bu gelir. Ama alternatif olarak bakın sol sürücü kapısını açtığınızda takılabilecek diğer alternatifler de burada yazmakta. Mesela bu araca şöyle bir netlesin. yüz seksen beş altmış beş on beş takılabilir. yüz doksan beş elli beş on altı takılabilir. iki yüz beş elli beş on altı zaten üzerine gelen. Bunlar da olması gereken e, lastik basınçları e, yazmakta. Yani bu araca fabrikasyon olarak şu, yani fabrikanın önerdiği ölçülere, şu ölçüleri takabiliyorsunuz. Muayenede problem yaşamazsınız. Diğer ölçüleri taktığınızda, inç büyüttüğünüzde, inç daha fazla düşürdüğünüzde problem yaşarsınız. Ee, yeni lastiklerimiz bu şekilde oldu. Bu arada lastik ile ilgili yorumumu da şöyle yapalım. Aracın içi biraz daha sessiz olduğu için içeriye geçme <laughs> gereksinimi duydum arkadaşlar. Şimdi aracımızın kilometresi neymiş? Önce bir ona bakalım. Şu an aracım yetmiş üç bin iki yüz yirmi üç kilometrede. Tabii ben bu lastikleri taktıktan bir hafta sonra falan çekiyorum bu videoyu. Çünkü lastikleri biraz kullanıp test etmek istedim ki size yorum yapabileyim. Aracın üzerindeki orijinal lastiklerdi. Bu kilometreye kadar, hemen hemen yetmiş üç bin kilometreye kadar gelen lastikler çok büyük bir yanlış. Bu lastiklerin en fazla, yani üzerindeki lastiklerin elli bin kilometredeyken değişmesi gerekiyordu. İhmalkarlık deyin, cahillik deyin, ne derseniz deyin. İhmal ettik işte, değiştirmedik. Şimdi anca vakit bulup değiştirebildik. kırk beş elli bin kilometreyi kesinlikle geçmeyin. Bir lastiğin ömrü o kadardır. Daha fazlası yani hayati tehlike yaşar. Hemen aracı ikinci el satın aldığımda ön arka yapmıştım. Önler daha fazla aşınmıştı. Artık arkalar iyice kötü durumdaydı. Milimetre derinlik, diş derinliği açısından, ki zaten kauçuk da kilometre olarak yere bastığı için ömründen gidiyor. Yeni lastiklerimi taktığımda ciddi manada bir yol tutuşunda bir artış olduğunu söyleyebilirim. Islak zeminde çok kullanamadım, yani yağmurlu bir havaya denk gelmedim. Ama iyi olacağını düşünüyorum. Ses oranı makul seviyede, yani ciddi bir değişiklik yok. Konfor olarak konfora biraz daha, yani sert süspansiyonlu bir araç olduğu için sert lastik takmamak gerekiyor benim görüşüme göre bu araçlara. İçeride her şeyi çok şiddetli bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yumuşak lastik, Hankook'ta yumuşak bir lastik olduğu için eski lastikler de artık ömrünü tamamladığı için zaten sertleşmeye başlamıştı. Şu an daha konforlu bir konfor, yani daha konforlu olduğunu söyleyebilirim aracın. Ve yol tutuşunda da ciddi manada bir artış olduğunu söyleyebilirim. Lastik tecrübelerim bu şekilde. Beni izlemeye devam edin. Lastikle alakalı kafanıza takılan bir şey varsa eğer aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Dediğim gibi mesleğim lastikçilik üzerinedir. E, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışabilirim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basarsanız da sevinirim. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.